Evet arkadaşlar, benim konu standart olmayan ölçü birimi. Standart olmayan ölçü birimleri nelerdir? Birincisi adım, ikincisi kulaç, üçüncüsü karış, dördüncüsü parmak, beşincisi ise ayaktır. Adım. Adım insan ayaklarının arasındaki uzunluk birimine denir. Adım ile ölçülebilecek şeylere şunlar örnek verilebilir. Dolabın uzunluğu, duvarın uzunluğu ve bahçenin uzunluğu. Kulaç. İnsanın iki eli arasındaki uzunluk birimidir. Bu ölçü birimi ile şunlar ölçülebilir. Tahtanın uzunluğu, duvarın eni, masanın uzunluğu. Karış. İnsan elinin baş parmağı ile serçe parmağı arasındaki yere denir. Bununla birçok şey ölçülebilir. Defter, <coughs> sıra ve <coughs> çantanın boyu. Parmak. Bir parmağın eline verilen addır. Onunla silgi, ataç ve kalem, kalem ölçülebilir. Ayak. Baş parmağı ile topuk arasındaki uzunluğa denir. Bununla birçok şey ölçülebilir. Ma iki, masanın iki bacağı arasındaki uzunluğu, bir duvarın uzunluğu ve bahçenin uzunluğu. Şimdi bir tane sorum olacaktı. Yanındakilerden hangisi bir standart olmayan ölçü birimidir? A. Ayak, B. Adım, D. Metre, C. Parmak. Merve?
D metre.
İsmail?
D metre. İki tane
Evet, doğru cevap D metreydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.